Hepinize merhaba arkadaşlar, ben TicklishTodd. Bugün sizlerle beraber yepyeni video sizlerle beraber. Bugün sizlerle beraberken sizlerle beraberiz. Evet abi, ne yapıyoruz? Bugün biliyorsunuz zaten League of Legends'ta Urf var ve biz de Urf oynuyoruz keyifli bir şekilde. Diyecektim ki karşıda Kog'Maw Kassadin olduğunu gördüm. O kadar da keyifli olmayacağının farkına vardım.
Sıkıntı yok.
Bugün yanımızda Veigar var. Ahmet Reis 13 oynuyor.
Reigar var, Reigar.
Veigar, Veigar. Evet. Ahmet var bugün zaten klasik artık hani Ahmet, Mert klasik duolardan ekip bizim çocuklardan. Çok da yeni bir şey yok açıkçası ya. Beraber öyle bir video çıkaralım dedik çünkü bir süredir kanalda da ilgilenemiyorum. Daha yeni bir sınavım vardı. Sınavı başarıyla geçtim ve tekrardan geldim. Allah beni kahretsin. Rünü ayarlamayı unutmuşum.
Ürün girmedin. Çok tahmin ettim. Ne girdin? Muhteşem biri. Tam aradığımız ürün. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Daha
Urf'ta Nautilus için hazırladığım rünle Morgana oynadık. Çok tehlikeli oldu. Kanka ben çok useless kalacağım. Sadece Q atabileceğim, <laughs> haberin olsun.
sen 7 sülaleni yiyeceğin küfürlere hazır ol da kanka.
İnşallah senden değildir.
Ben niye küfür ediyorum? Ben senin ne zaman ailevi değerlerine küfür ettim? Buna hava
Kim söver diyorsun sence rünüme?
Brand'de tam böyle bir sövmelik tip var. Brand. Brand sövecek net. Veigar'ın gücü akla hayale sığmaz. Senin uğruna bebek inan bana
Evet, Jin NP dedi.
ben yolunda. Aa, bir yordle ne kadar tatlı.
Nereye gidiyorsun lan?
Gel gel. Tatlıyı göstereyim ben sana bacım. Gel.
Oo. O yana adımı beğendim ama. Selamünaleyküm.
Denk yerdesin kanka.
<laughs> Yat.
Güzel 11 sek geldi.
Böyle hop hop.
10 numara.
Bir anda. Zım zım. Şöyle pu yaptım böyle.
Bitti.
Pu. Zaten klasik piklerden bir tanesidir Morgana. Urf'ta.
Geldim sonunda.
Ama kostüm çok iyi değil mi ya? Ahmet.
5 milyoncu söyleyiş kanka. <laughs>
Kanka çok hoşuma gitti ama ne yapayım?
Olur kanka, sen böyle gel, ben sana destek kasayım. At sen düz vuruşunu. Sıkıntı yok benlik.
Aman diyeyim Ahmet.
Ah! Öldük.
Ölür o ölür. Ölmeyecek mi?
Ölmeyecek. Ne sıkıntı yok kanka, geliyor.
Nasıl yaşadı bu, inanılmaz ya. Nasıl yaşandı bu pardon. Zınk.
Salak. <laughs>
Puo. Puo bir anda.
Ana.
Q ile alsana kanka, niye düz vuruşla alıyorsun?
Oo.
Gelmem gelmiyor mu? Pu. Ahmet.
Efendim.
Çok güzel kostüm. <laughs> Uf.
Bataklıkta.
Selamünaleyküm.
O ses sıçtınız kanka. Sen yerdesin.
Oğlum hiç dojlamıyor lan. Dojlayacak diye yana yana atıyorum. Dümdüz yürüyorlar ya. Bu arada ben E açtım, W'm yok. Zınk.
Güzel flash kanka.
Direkt F.
Senin kafanı yedin.
Bir anda. Hop.
Abi ciddi misin? Cana bak.
O Kog'Maw aşırı şanslı ya. Demin de 2.5 canla kaçtı benden. Ama sonra kafasına vurdum bu arada Q'yu. Oğlum gerçekten hiç dojlamıyor ya. Tam diyorum aha bu sefer dojluyor. Tamam diyorum, yok. O ince Q'yu kestim mi?
Yarrağı yedin zi. Zık zınk.
Ulan bu sefer de <laughs> senin tuzağa beyitlendim ya. Allah beni kahretmesin.
Yes!
Yeni meta abi, yeni meta. <laughs> Morgana'ya artçı şok. Şşş. Kimsenin haberi yok. Şşş. Kimse fark etmedi. Aa, oyun zevki bırakmıyorsunuz diyor.
Aa, oo, senin uğruna bebek inan bana.
Pardon Caitlyn abi, özür dilerim. He kanka.
Kanka.
Aynı anda aynı tepkiyi vermemiz. Beğendim ben bunu.
Sen yerdesin kanka. <laughs> Onu da çalmayaydın iyiydi kral.
Kral hepsi calculte.
Aynen kanka. Ama demeyeceğim bu.
<laughs> Yanlışlıkla oldu. Puh. Değiyor da ha. Neyse ben bir base atayım da eşya alayım geleyim.
Güzel flash. Güzel flash.
Hop şundan şundan bir tane de bundan. Vii, ben geliyorum. Bu arada iki tane ADC var karşımızda. Ben aralarına sıçra ulti.
Kan çık çık. İtem almadım. İtem alıp geliyorum. Senin uğruna ve yine bana anlattım tane tane. Koydum tane tane. Selamünaleyküm, ben geliyorum işte. Bakalım şimdi yarak yiyeceksiniz.
<laughs>
Beni görünce flash atan Kog'Maw. Kog'Maw.
Aynen kanka. Dur bir 100 altın daha bekleyeyim de item bitecek. Selamünaleyküm, ne oluyor?
Yat.
Hadi görüşürüz. Kardeşim bunların hepsi calculate diyorum ya.
Senin ha bebek.
Aha.
Yerdesin kanka. Hayır kanka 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 kanka.
Kanka verdim kalkanı da.
Ananı sikeyim ya, yetmedi.
<laughs> Bir level kalkandan çok bir şey bekliyorsun sen.
Şey yaptım.
Bir level kalkanın özelliklerini sayıyorum sana. Sana engeller. <laughs> Bu kadar. <laughs> Başka bir şey yapmaz kanka bir level kalkan.
129 AP. Tekrardan.
Dayı sapık mısın? Yürü git. Gerçekten sapıklar. Aa, telefon çalıyor. Selamünaleyküm kanka. Ne kanka? Öyle vurdun vurdun öldüm mü şimdi ben? Öyle mi oynanıyor bu oyun?
Abi öldüm. Hayır çok vurdu. Ultisi 200 vurdu, öldüm.
<laughs> Ay imdat ulan. Bakan ve dinleyen bir şey bir şey dedi Morgana. Totem atışıma replik olması çok iyi ya. Selamünaleyküm.
Tamam, sıkıntı yok. Luden'in hasarını yedin.
Çok canım acıdı bu arada ya. Ben de bir 200-300. Pu! <laughs> Sıçraya, o sıçrayı beğendim. Ve Caitlyn. Pu!
Öldün kanka. Hadi siktir. Yarram kafası.
Ya Ahmet.
Base yapmaya çalışıyor bir de.
Şş. Alo.
Ha.
Videodayım ben.
Oğlum bir şey dedim lan.
Küfretme küfretme, tamam. Adam öldü, vurduk kafasına, güzel. Afiyet. Bir bot lane'e yardım edip geliyorum. E kanka. Pu. Çok iyi, çok iyi, çok iyisin Jhin. Oy.
Kaçaman kurtulaman aslanım yat.
Oğlum Kassadin oynadı lan burayı. Bu kadar cesur oynayacağını düşünmemiştim. Çok cesur oynadı. Terlik ediyorum kendisini. Biz neredeyse Kog'Maw öbür tarafa doğru koşuyor. Selamünaleyküm, ben de geliyorum.
Burada kokmuyor buralarda.
İyi, ben de arada mavi alayım bari. Bu kadar gelmişken şu minyonların tadına varalım.
Ya
<laughs> O
ah be salak mı Singed. Ah be salak Singed.
Mide bir şeyler oluyor. Mide bu su çalın. Selamünaleyküm.
Gölgesini yapıştırdın. Çok iyi. Kaçamaz kaçamaz. Why are you running? Why are you running?
Aldın o kili Ahmet. Alamadın mı lan? Aa, Caitlyn arkandan geliyor.
You are dead brother.
Ay, Kassadin de orada.
<laughs> Benden kaçaman oğlum.
Sen Kıbrıs polisi misin?
Ananı hüpletem. <laughs>
Hı hı. Kassadin bana geliyor.
Yone.
Selamünaleyküm Kassadin abi. Puh.
O Yone yer seni bu arada. <laughs> Ay Yone diyorum pardon Kassadin.
Yone mi?
Direkt kule altı oynayacak.
Anladım abi. Bu neymiş?
Q'ları bir tık erken attın kanka.
Kanka yol üstünde attım. Eğer ulti atarsa ultisinin içinden de vuruyordu. Ki ilk ultisine tutturdum. Ama ilk ultisine tutturduğum için o da uyandı olaya ve daha dikkatli attı bir sonrakileri. Kassadin'e karşı
<laughs>
bu daha mı çok iş yapıyor? Tamam, bundan alalım o zaman.
Mid kulesini alalım.
Kassadin çok vuruyor, çok vuruyor. Bir de birazcık fed. Azıcık. Bu ne lan? Nashorlu Taric ne alaka çözemedim ama. Saygılar. Hocam. Oyun bitiyor bu arada. Geliyorum Veigar.
<laughs> WQ'ya ölen Kongme.
Birinin şekeri düştü yolda galip. Kogmev.
Selamünaleyküm kızlar, babanız geldi.
<laughs> Ne oluyor?
O sıkıntı işte.
O bana da gelir biliyor musun?
Gelir gelir. Sana da gelir. O bir tık kudurmuş. Bir tık. 800 AP.
Ya abi. Ben buna bir şey yapamıyorum ama. Ultimi bassaydım acaba Zhonya'dan önce diyeceğim de. Gidip geri gelecekti bu sefer de. Hiçbir şey değişmeyecekti hayatımızda. İki adım öteye yürüyüp geri gelecekti ben Zhonya'dayken. Bu arada ben Katarina banladım arkadaşlar. Normalde ben ya Katarina ya Kassadin banlıyorum. Ya da Fizz banlıyorum. Bu üçlüden bir tanesini banlıyorum. Çünkü görüyorsunuz işte. Katarina, Kassadin, Fizz. Bu üçü benim için perma. Selamünaleyküm kurtlar. Morgana pasifinden orman yaratıklarına, büyük ve orta orman yaratıklarına verdiği hasarın %18'i kadar... Aha, ne oluyor lan orada?
Kim var orada?
Yone var. Gitti mi?
Gitti. Salak öldü. O kaçtı, ona yapacak bir şey yok. Geri çıkalım.
Sapık geliyor, sapık geliyor, sapık geliyor. Kaç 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 kaç, sapık geliyor. O beni ne?
Anladım abi.
SC kapa mı?
Aa, Caitlyn ultisinden kaçamadık. Bak en yüksek ne veriyor AP abi? 90. Tamam, bunu çık abi. 1000 AP'yim şu an bu arada.
Şu şey eşyası neydi ya? Bir tane skill'den koruyan. Ben şeyin duaydı değil mi? Çok bir şeyi koruyacağından değil de.
Ve onun ihtişamlısı da var. Parçalanmış kraliçenin tacı.
Kanka Liandry.
3-4 saniye koruyor.
Liandry'yi mi satayım?
Yakala onu Singed.
Selamünaleyküm. İmdat ya, şunu öldürün boss. Allah'ım final boss'u gibi geliyor. Yine gelip tek atacak bana ya.
Jhin'in eylere bak, şuraya bak amına koyayım.
Ne yapmış?
Şuraya bak anlarsın.
<laughs> O ne lan? Patladım istemsizce. Kardeş bu ne?
Bu ne?
Bu ne? Anladım abi.
Luden öldü amına koyayım. <laughs>
Allah, ben buraya çok kötü geldim ya. Totem olduğunu unuttum orada.
Ya Singed öyle malca oynuyor ki kanka. Harbi geri zekalısın amına koyayım. 1250 AP. Ultim 1259 ile 2500 arası vuruyor.
Abi ama bu Jhin'i görüyorlar ki şu an. Totem var orada. Kaç Jhin kaç. Run boy run.
Öldük.
Ah lan. Pasifine mi öldü yani? <clears throat> Aa, E'lerinin süresi bitmiş Jhin'in.
Baron mu alacaklar? Yo.
<laughs> Abi. Şu Kassadin iğrenç bir şampiyon ya. Urf'ta özellikle. Kıpraşma. Neler yaşanıyor orada?
Bir arkadaş öldü de kanka.
Oha.
Ne oldu kanka?
Hiç.
<laughs> Nasıl kaçıyor amına koyayım cidden?
Şimdi bu eleman ne yapıyor? Ne durumda bu?
I don't know.
2-12. Ben bunu keserim bence. Kog'Maw on the run.
Sal doğak diyor.
Hı.
<clears throat>
Neyse arkadaşlar, <laughs> izleyen herkese izlediği için teşekkür ederim. Böyle biraz troll, biraz eğlenceli, biraz Challenger'a koşturan Türklerin <laughs> olduğu bir oyun oynadık. Abi verdik hemen takım arkadaşımıza kalbimizi. Valla ilk başta gayet okey başlamıştık da şey birazcık bozdu beni. <clears throat> Nedir o? Kassadin. Ve iyi de oynayamadım açıkçası onun karşısında ama gayet güzeldi.
Buradan da bana S artı vermeyen Riot'un bacıyı götten sikeyim.
Ay, temiz bir win aldık. Yapma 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 ya.
<clears throat>
Yapma. Gelip şimdi derlerse siz ne hakla bize küfür ediyorsunuz içeriğinizde diye.
Aynen kanka, aynen. Riot binlerce video var kanka, buna denk gelecek.
Kanka ya diyelim ki denk geldi.
E tamam, giren bana girecek kanka.
Kanka ben koyuyorum sonuçta bunu YouTube'a. Neyse bunu daha sonrasında tartışırız.
Tamam küf.
İzleyen herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz. Hepinize efendim iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Hop bir anda bay bay.